Bir diğer heyecan verici gelişme ise, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Denizhan hayranlarının nefes kesen görüntülerle buluştuğu, göz alıcı bir dergi fotoğraf çekimiydi. Ekrandaki uyumları her zaman hayranlık uyandırmıştı. Ancak bu son işbirliği, dünya çapındaki hayranları büyüleyerek işleri bambaşka bir boyuta taşıdı. Fotoğraf çekimi, Türkiye'nin en iyi yıldızlarını ağırlamasıyla bilinen önde gelen bir moda dergisi tarafından organize edildi. Sıla ve Halil'in birlikte göründüğüne dair söylentiler çoktan gündem yaratmıştı. İlk fotoğraflar yayınlandığında ise internet neredeyse tepkilerle çalkalandı. Sıla, çekimde zarafetini ve güzelliğini vurgulayan bir dizi zarif kıyafet giydi. Klasik elbiselerden modern şık elbiselere kadar. Tam bir moda ikonu gibiydi. Halo ise kusursuz dikim takım elbiseler ve günlük kıyafetlerle cazibe ve özgüven saçıyordu. Gerçek hayatta bir ilişkileri olduğunu hiç doğrulamamış olsalar da, birlikte adeta güçlü bir çift gibi görünüyorlardı. Kamera arkası videoları, birbirleriyle ne kadar rahat çalıştıklarını gözler önüne serdi. Hayranlar, Halil'in Sıla'yı güldürmek için espriler yaptığı ve Sıla'nın her zamanki parlak gülümsemesiyle karşılık verdiği çekimler arasındaki eğlenceli anları fark ettiler. Bu samimi etkileşimler, final fotoğraflarının kendisi kadar sevildi. Derginin editörü daha sonra fotoğraf çekiminin temasının zamansız bir zarafet olduğunu ve Sıla ile Halil'i eşleştirme seçiminin bilinçli olduğunu açıkladı. Modern Türk televizyonunu en iyi şekilde temsil ediyorlar. Editör, aralarındaki kimyanın inkar edilemez olduğunu ve birlikteliklerinin çok az kişinin başarabileceği bir enerji getirdiğini söyledi. Dergi yayınlandıktan sonra, isimlerinin yazılı olduğu hashtagler Twitter ve Instagram'da trend olmaya başladı. Hayranlar, fotoğraf çekimini romantik film sahneleriyle karşılaştıran sayısız düzenleme yaptı. Hatta bazıları çekimin düğün öncesi albümüne benzediğini söyleyerek internette mizahi tartışmalara yol açtı. Sektör uzmanları da bunu not etti. Yapımcılar ve yönetmenler, Sıla ve Halil'i böylesine güçlü bir görsel projede birlikte görmenin, eşleşmelerinin hala çok talep gördüğünü kanıtladığını belirtti. İkilinin yakında ekranda yeniden bir araya gelebileceğine dair söylentiler hızla yayıldı ve her iki oyuncunun da dergiye verdikleri röportajda birbirlerini övmesiyle daha da alevlendi. Röportaj sırasında Sıla, Halil'in özverisine ve profesyonelliğine ne kadar saygı duyduğunu belirtirken, Hal, Sıla'nın girdiği her ortamı aydınlatma yeteneğini övdü.
Samimi sözler hayranları daha da duygulandırdı ve gelecekteki işbirlikleri hakkındaki spekülasyonları körükledi. Genel olarak, fotoğraf çekimi sadece moda ile ilgili değildi. Kültürel bir ana dönüştü. Ki sevilen yıldızın bir araya geldiğinde ortaya çıkan sihri herkese hatırlattı. İster ekranda ister gerçek hayatta olsun, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Denizhan, Türk eğlence dünyasının en çok beğenilen ve konuşulan çiftlerinden biri olduklarını kanıtlamaya devam ediyor.